Üç salih kişi. İsrailoğulları arasında salih insanlar da vardı. Nitekim bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunların üçünden şöyle bahsetmektedir. Sizden evvel geçenlerden üç kişi yola çıktılar. Geceyi geçirmek için bir mağaraya girdiler. Derken dağdan bir taş yuvarlandı ve mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine şöyle dediler: İyi amellerimizle dua etmekten başka bizi buradan hiçbir şey kurtaramaz. İçlerinden birisi şöyle dua etti: Allah'ım, benim çok ihtiyar annem ve babam vardı. Onlardan evvel ne çocuklarıma ne de hayvanlarıma bir şey yedirip içirmezdim. Günün birinde odun toplamak için uzaklara gitmiştim. Onlar uyuyuncaya kadar dönemedim. Akşam yemeklerini hazırladım fakat onları uyumuş buldum. Onları uyandırmayı ve onlardan evvel ailece süt içmeyi hoş görmedim. Çanak elimde olduğu halde onların uyanmalarını bekledim. Nihayet gün ağarmaya başladı. Çocuklar ayaklarımın altında açlıktan ağlıyorlardı. Derken annem ve babam uyandılar ve sütlerini içtiler. Allah'ım, eğer bu işi senin rızan için yapmışsam, bu taştan çektiğimiz belayı bizden uzaklaştır. Bunun üzerine taş bir parça açıldı, lakin çıkılacak gibi değildi. İkincisi şöyle yalvardı: İlahi, amcamın bir kızı vardı ki, onu herkesten ziyade seviyordum. Bir rivayete göre, bir erkek bir kadını ne kadar sevebilirse, ben de o kadar seviyordum. Onunla beraber olmak istedim. Lakin teklifimi kabul etmedi. Birkaç sene sonra bir kıtlığa uğrayınca bana başvurdu. Kendisini bana teslim etmesi şartıyla ona 100 dirhem vereceğimi söyledim. Çaresiz kabul etti. Bu surette fırsat el verince kendisine el uzatacağım sırada o, "Allah'tan kork da haksız olarak mührümü bozma" dedi. Ben de Allah'tan korkarak bu çok sevdiğim kadından o bana teslim olmak zorunda kaldığı halde uzaklaştım. Verdiğim paraları da ona hibe ettim. Allah'ım, eğer bu işi sırf senin rızanı kazanmak için yapmışsam, içinde bulunduğumuz belayı üzerimizden gider. Mağaranın kapısı bir parça daha açıldı. Ancak yine çıkılabilecek derecede değildi.
Üçüncü şahıs da şöyle dua etti. Allah'ım, ücretle birkaç amele tuttum ve ücretlerini verdim. Lakin biri ücretini almadan bırakıp gitti. Onun ücretini öğrettim. Onun hesabına mal çoğaldı. Bir müddet sonra o adam yanıma gelerek, ücretimi ver dedi. Ben de, şu gördüğün deve, öküz, koyun vesaire senin ücretinden üremiştir. Al hepsini götür dedim. O da, ey Allah'ın kulu benimle alay etme dedi. Seninle alay etmiyorum, hakikati söylüyorum dedim. Bunun üzerine malları aldı ve hepsini sürüp götürdü. Hiçbir şey bırakmadı. İlahi, eğer bunu senin rızan için yapmışsam, içinde bulunduğumuz belayı üzerimizden defet. Nihayet taş mağaranın ağzından kaydı, onlar da mağaradan çıkarak yollarına devam ettiler. Bu hadis-i şerif, tasavvuftaki amelle tevessüle bir delildir. Diğer yönüyle de Allah rızasını hayatında ön planda tutan kimselerin ilahi lütfa mazhar olacaklarına dair en bariz bir misaldir. Bunun içindir ki kulun kendi istek ve arzularına uymayıp Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına, yani yaratıcısının rızasına tabi ve ona teslim olması gerekir. Çünkü rıza ve teslimiyet, kulun Rabbine olan muhabbetinin nihai meyvesidir. Nitekim hak yolunda insanın varabileceği en yüce makam, Allah Teala'nın kulundan razı olmasıdır ki, bu da kulun Allah'tan razı olmasının bir mükafatıdır. İşte bu hal ayet-i kerimede, Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. El-Beyyine 8 diye ifade buyurulan salihlerin halidir.